Merhaba Game Play takipçileri, ben Sefa. Minecraft'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Sizi bir Creative'le karşıladım fakat oyun Creative gelmeyecek, merak etmeyin. Bu videoda siz ne yapacağız sizinle? Önce Nether'a gideceğiz. Daha sonra aynen sadece ya da aynen bir Nether'a gidelim. Çok az bir şey, 5 dakikalık Nether'ı size öğreteceğim. Aslında bu birinci bölüm olacak. Tam oyunun sonunda da serimizin sonunda da End'e gideceğiz. End'e bir dakika, portalı yanlış açıyorum. End'e henüz gitme planım yok. Yani End'e de gidersem şimdi harbiden video acayip uzun olur. Nether'a da neden Creative'de gittim? Nether'da kaybolma olasılığı çok büyük çünkü Nether acayip büyük. Ve hadi gidelim Nether'a merkeze. Aman şimdi söylemeyeyim de copyright yemeyeyim. Arazi indirilsin. Oy. Heh. Yeni başladığım için sanırım öyle yaptı. Şimdi arkadaşlar küçük bir bahsetme yapacağım videoda. Nether'a giderseniz neler bulursunuz? İlk olarak glowstone bulabilirsiniz ve netherrack bulabilirsiniz. Bu netherrackların tek işe yaradığı şey şömine yapmak için güzel olur. Şömine çünkü netherracklar bilindiği gibi sınırsız yanıyor. Daha sonra bu Nether'da bir şey var, Ghast. Bakalım biraz gezinelim, belki buluruz. Ghast var. İşte bir de bunlar var. Pigmenler. Bu pigmenler, o kırmızı mantar. Bu pigmenler arkadaşlar, siz bunları vurmazsanız size yapmıyorlar ama bir kere vurduğunuzda bir daha her Nether'a gelişinde hepsi birden size saldırıyorlar. Her neyse öyle şey. Sonra ikinci aşama, ikinci tanıtım, Ghast denen bir abi var. Aslında o kız arkadaşlar, ağlıyor Ghast. Yani ona vurduğunuzda değil sadece sürekli ağlıyor. Niye bilmiyorum. Bu taşlar da kırılmıyor Nether'da. Öyle biliyorum ben. Belki kırılıyordur da. Sonra Nether'ın başka bir şeyi, bir tane şey var arkadaşlar. Blaze Kalesi adında bir yer. Bu arada videoyu uzun yapmayacağım. 5 dakikayı geçirmeyecek. Aslında bu bir açılış şey. Videoyu HD'de kaybetmiyorum. 480p iyi görüntü bence. Neden 480p çekiyorum? Çünkü çok uzun sürecek yüklenmesi. Ben de uzun yüklenmesini sevmiyorum. Sevmememin sebebi de abim arkadaşlar. Abim videoyu kapatabilir.
Şimdi ne yapalım? Gezinelim kalan 3 2 dakikamızda Nether'da. 5 dakikalık bir video olacağı için biliyorum, üzgünüm ama birinci bölüme, diğer bölümler 10 dakika gelecek. Yani 10 dakika ve üzeri 15 dakikada olabilir. Tam bilmiyorum. Yani ne kadar gelir. Şu ne lan? Aa, Nether rakabada kalmış. Neyse. Gidelim abi, bakalım. Ghast must herhangi bir şey bulur muyuz? İnşallah. Kalan 1,5 dakikamda bulurum. Ve videoyu Mirili Section'dan kaydediyorum, sormayın diye. Bu ne? Ha pardon arkadaşlar, bunlar kırılmıyor. Nether'da bunlar kırılmıyor. İstediğiniz kadar deneseniz de Diamond Pickaxe bile olsa kıramazsınız. Ben nereye geldim ya? Nether'da çok saçma bir yer ama. Neyse ya, bana ne aman. Bu duyuru videosu oldu. Arkadaşlar sitemizde 3 kişiyiz. Yeni bir kanalız. 2 Berkay <laughs> iki tane Berkay var. Yani videoda kendilerini tanıtırken ben Berkay, ben Berkay düşünsene. Bir de pazar günü onlarla açılış videosu yapacağız. Neyse. İki Berkay var, bir de ben varım, işte 3 kişiyiz. Bir Berkay sadece mobile oyun çekecek ve duyuru videoları çekecek. Biri ise benim gibi PC versiyonu oyunları çekecek. Küçük Berkay var. Onunla şey yaparız. Online Minecraft çekeceğiz. Bilgisayarı bozuk şu an yapılınca. Sonra daha neler gelecek? Xbox ve PlayStation oyunları gelmeyecek. Onun da açıklamasını yapalım. Zaten Face'de yaptık. Ne yapalım şimdi biliyor musunuz? End portalı açıp, çünkü geldiğim portalı ben muhtemelen kaybettim. Dünyamıza dönelim. Minecraft dünyasına. Duyuru oldu bu yani. Aynen. Zaten amacım da duyuru videosu çekmekti. İyi oldu. Minecraft'ta aklıma geldi. Aynı zamanda birinci bölüm. Diğer bölümlerde böyle kısa olmayacak. Biraz daha uzun olacak. Ve aa, şansa bak, direkt köyde spawn oldum. Neyse. Bugünlük bu kadar diyelim. Gameplay dediğim gibi yeni bir site. Takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani takipçimiz bol olsun. Videomuz da bol olsun. Harbiden güzel olur. Kendinize iyi bakın. Minecraft ve daha birkaç seride görüşmek dileğiyle. 6 dakikayı bekliyorum ve hoşçakalın.